Arkadaşlar merhaba. Şimdi bazı durumlardan bilgi sahibi olun diye bu videoyu açtım. Size iki tane kuştan bahsetmek istiyorum. Birincisi Azat'ın yavrusu. Yıldız. İsmini Yıldız koydum. Diğeri de şurada gördüğünüz kuşum Nadas'ın yavrusu da. Nadas'ın bana geride bıraktığı hatırası. Bir de kardeşi var, yine aynı yuva kardeşi. Nadas'ı biliyorsunuz sahiplendirmiştim. Şimdi e, hangisinden başlayayım? Önce Yıldız'dan başlayayım. Yıldız'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Bir deri bir kemik kaldı şu anda. Zayıflığını görüyorsunuz diğer kuşlara göre. Sebebini söyleyeyim. E, pisliği falan normal, herhangi bir sıkıntısı yok. Ama yaklaşık bir üç gündür falan gerçek anlamda oyun sökmeye başladı. Taklayı falan sertliği gitti artık. Yani elli taklanın üzerinde kalkıyor. Videosunu paylaşmıştım zaten. Siz de görmüştünüz. Fişekleri aynı şekilde. Böyle patladı yani, tabii hep böyle olacak diye bir şey yok. Böyle patladı. Şimdi bu yüksek durumda oyun açan bir kuş bol taklalı kaldırması çok zor tabii ki. Kaldırması çok zor. Ee, bunu adam etmek de çok zor. Çünkü inanılmaz bir e, takla sayısı var. Ve hararetli bir kuş. Ee, bir taraftan da açmanız gerekiyor kuşu. Yoksa uçurmazsanız da kaybedersiniz. Mecbur uçurdum. Yani öyle söyleyebilirim ki şöyle bir kanadın kenarını görebilirseniz filizleri milizleri patlattı artık. Yani o kadar takladan şöyle kenarını göstereyim. Filizleri falan patlattı arkadaşlar. Dirsek falan değil. Yanlış anlaşılmasın. O kadar çok bol dönüyor. Ee, şimdi dün özellikle hem sabah uçurdum. Yine aynı şekilde. Akşam uçurdum. Bir taraftan güçsüz mecbur uçurmak durumundayım ki rahatlasın, yoksa daha da kendini dolduracak. Biliyorum yani dinlendiği zaman, güçlendiği zaman daha da kendini dolduracak. Bunu da tecrübe olsun diye yine paylaşıyorum sizinle. Ee, bu sabah uçurdum, biraz daha rahatlamış. Bu sabah uçurdum, biraz daha rahatlamış. Artık daha gezerek oynamaya başladı. Bu benim için güzel bir haber.
Potansiyeli çok yüksek. Gerçekten hani ben biliyorsunuz normal oynayan kuşlarla peşinde değilim. Zaten kuşlarımın hepsi oynuyor. Ben yıldız peşindeyim. Bu da gerçek bir yıldız. Potansiyeli var, öyle söyleyeyim tabii. Sonrası ne olur göreceğiz ama e, gerçekten yıldız potansiyeli var. Ne demek istediğimi inşallah ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Ve diğer bir kuşa geçmek istiyorum. Nadas'ın yavrusuna. Şimdi Nadas'ın yavrusu, buna da isim bulmamız gerekecek. Muhtemelen dişi çıkar. Çok güzel bir dişi. Burada mesela bana deseniz ki bu kuşlar arasında bir tane kuş kaybolmasa hangisine, hangisini istersin? Şu kuş kaybolmasın, diğerlerinin başına bir şey gelebilir ama şu kuş kesinlikle kaybolmasın diyeceğiniz kuş benim için bu. Çünkü Nadas'ın yavrusu ve Nadas'ı ben sahiplendirdim arkadaşlar. Ondan geri kalan bu. Ee, şimdi hepiniz bana şunu da söyleyebilirsiniz. Madem bu kadar değerli bir kuşum vardı biliyorsunuz Nadas e, geçen sene e, kümesimde oynayan en sistemli kuştu. Hayranları da vardı zaten. Ee, şimdi benim kuşla alakalı bir sıkıntım yok. Kuşlarımın kalitesini zaten biliyorum. Onlar gidecekler, yerinden daha iyileri gelecek. O gidecek, yavrusu gelecek. Zaten üç dört yıldır ben bu şekilde e, ilerliyorum. Hep daha iyi, hep daha iyi, hep daha iyi. Bazı şeyleri geliştirerek devam ediyorum. Ee, burada şimdi benim yerimde başka biri olsa Nadas, Altın Kız, başkası, Vurgun vesaire hiçbirini sahiplendirmez. Onlardan ömür boyu yavru alır veya bir tane soy tutturdu mu devam eder falan filan. Genelde kuşçuların yaptığı şeyler. İşte ben bazı şeyleri yaşayarak göstermek istiyorum size. Yaşatarak daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şimdi konuyu dağıtmadan Nadas'ın yavrusuna gelecek olsa biliyorsunuz bak şu anda şu uyuyor gibi. Çünkü rahatsız. Rahatsızlığın ne olduğunu da söyleyeceğim şimdi size. Burada da diğer kardeşi var. Aynı yuva kardeşleri. üç aydır uçuyorlar. Daha taklayı çevirmedi. Hala bel kırıyor. Bu yaklaşık iki hafta önce taklayı çevirdi arkadaşlar. iki hafta bile değil. Belki de bir hafta falan yani. Bir on günde diyebiliriz. Taklayı çevirdi. Taklayı çevirdi. Şimdi grupla uçuyor biliyorsunuz. Üçlü grup uçurmuştum. Geçenlerde videosu falan da vardı. O grubun içerisinde yer alan kuşlardan biri de buydu. Ee, havada hareketlendiğini gördüm. Yani diğerlerinden biraz daha hareketlendiğini gördüm. Ee, takla sayısı falan artmış falan, böyle biraz daha kafa kaldırıyor, bir şeyler yapıyor.
Durumunu öğrenmek için, şimdi ben bu kuşları nasıl uçuracağımı biliyorum. Bakın nasıl uçuracağımı biliyorum. Şimdi buradaki her kuşu, konuyu dağıtmak istemem ama buradaki her kuşun uçması, sökülmesi farklı model. Ee, sabretmeniz gerekiyor. Kuşçuluk bu anlamda çok önemli. Ee, kendinizi de geliştiriyor olmanız lazım. Yani üzülerek görüyorum kendini her şeyi bildiğini sanan veya her şeyi tamamladığını sanan veya işte kuşları alınca e, olayı bittiğini sanan dostlarımız falan var da neyse. Şimdi o konulara girmeyeyim. O başka bir videonun konusu olsun. Eksen kayması olanlar falan var. Bizim yerimiz sabit yani, sıkıntı yok. Bizim çok şükür kimseye bir borcumuz yok. Ama bizden alacağı insanın çok şeyleri var. Şimdi bu kuşu arkadaşlar, dedim ki ben bunun bir durumunu göreyim. Diğer grubun içerisinde biraz daha hareketli. Bir tek uçurayım dedim. üç, üç gün önce. üç gün önce dedim tek uçurayım. Bir şeyini göreyim, vaziyetini göreyim. Çünkü şu form, kanat yapısı vesairesi falan arkadaşlar benim üzerinde çalıştığım bir kuş zaten. Anne babası, annesi Nadas biliyorsunuz. Bunun babası da Beyaz Kule arkadaşlar. Beyaz Kule. Aynı zamanda Nadas'ı biliyorsunuz. Nadas da Vurgun'un babasından olan bir kuş. Kan bağı farklı yani. Farklı bir çalışma yani üç dört kuşun birleşimi. Öyle düşünebilirsiniz. Vurgun, Beyaz Kule ve Nadas'ın annesini zaten biliyorsunuz. Altın Kız'ın annesini. Onların kanat yapılarını, dinamiklerini, takla sayılarını arttırmaya çalışıyorum. Öyle bir çalışma halindeyim. Ve şu kuşta gördüğüm şey zaten Nadas da bol taklalı bir kuştu. Ee, kuşta gördüğüm şey tam benim aslında hedefime, yani istediğim çalışmanın karşılığı diyebilirim. Öyle söyleyeyim. İstediğim çalışmanın karşılığı, ulaşmak istediğim şeyin karşılığı. İşte üç gün önce kuşu tekrardan tek bir halde uçurdum. Bir vaziyetini göreyim diye, tek başına ne yapıyor falan diye. Çünkü ben biliyorum ki bu kuşun soyunu taklayı çevirdiği zaman, sertleştirdiği zaman bu kuşu asla gözden kaybetmemeniz lazım. Hatta tek uçurmamanız lazım orada. Tek uçurmamanız gerekiyor. Çünkü önemli olan bu kuşu o zaman yerine bastırmak, adapte olmak. Yani bu kuş üç buçuk, üç aydır uçuyor. Bir kere olsun yavruluğundan beri bir kere olsun setin dışında bir yere konmuş bir kuş değil arkadaşlar bakın. Bir kere olsun yavruluğundan beri setin dışında çatıya dahi konduğunu görmedim bu kuşun. Böyle bir kuş. Kuşu ilk teke uçurdum arkadaşlar. Yani havadaki durumunu göreyim hani. Amacım teke almak değil. Bir ne yapıyor yani, kaç takla atıyor, ne yapıyor falan bir hareketini görmek istedim.
Sabah uçurdum arkadaşlar. Taklasını sayamadım. Yani kaç taklayla kalktı, ne yaptı sayamadım. O kadar boğuldu. Fırladı yukarıya. Açıldı. Açılıyor vuruyor, açılıyor vuruyor ama taklalarının saymanızın imkanı yok yani. Aynı Nadas da böyleydi. O da yirmi takla üzeri böyle bir patlamayla oyuna başlamıştı. Bu kuş da aynı şekilde. Hava sıcak zaten, sabah yedi buçuk gibi falan uçurdum. Yine serinde uçuruyorum ki kuşlar etkilenmesin yani. Çünkü güneş çıktıktan sonra bu kuşları uçurmanız demek öldürmeniz demek. Sonra gitti aşağılara, artık boğuldu. Takladan boğuldu. Aşağılara gördüm, açıldı, bayağı bir açıldı. Aşağılara doğru gitti. Ee, gözden kayboldu, bir daha gelemedi. Bir daha gelemedi. Ondan sonra dün bekledim. Dün bekledim. Hani bir gün öncesinde, üç gün öncesinden uçurdum, kayboldu. Akşamında bekledim, gelmedi. Bir gün öncesinde bekledim. Eğer bir yere düştüyse, bir şey olduysa hani çıkar gelir falan hesabı. Yine gelmedi. Sonra biliyorsunuz Sivaslı Nazım abimiz var. Onunla muhabbet ederken abi dedim böyle böyle bir tane yavrumu dedim, o yavrusunu kaçırmış, o bana söyledi. Ben dedim abi benim de bir tane yavrum kayıp dedim, böyle böyle oldu dedim. Dedi ya dedi ben onu gördüm dedi geçen. Dün gördüm falan dedi. Dün gördüm dedi, o, o geldi dedi. Senin o taraflara geldi dedi. Abi dedim karıştırıyorsun falan. O arada ben dün sabah Yıldız'ı uçurdum. Yıldız da bayağı bol taklada. Ondan sonra e, kafa kaldıran diğer yavrular da var. Abi dedim önce dedim o sen Yıldız'la karıştırıyorsun. O da öyle uçuyor dedim. Bol taklalı havada alıp veriyor. Onunla karıştırıyorsun. Yok dedi, sen gördüm onu dedi. O değil dedi. E, diğer kuşun geldi dedi. Onu da gördüm ben dedi. Aşağılara falan gitti. Bayağı bir şeyde dedi. Ağır dedi. Taklada dedi. Dedim inşallah abi dedim. Dediğin doğrudur dedim. Çünkü kuşu hiç ben görmedim yani. Üç gündür hiç görmedim. Ondan sonra dedi ya, yarın gelir o dedi. Muhtemelen dedi. Sana yarın gelir dedi. Evet arkadaşlar, bugün üçüncü gün. Kuş geldi. Kuş geldi. Gelmesine gerçekten çok sevindim. Tabii buraya gelmesi için şu vaziyete gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Başka türlü gelmesinin imkanı yok. Çünkü kuştaki harareti, potansiyeli siz bilmiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bir deri bir kemik kalmış. Tüy gibi, öyle söyleyeyim. Şöyle arkasını bakın, pisliği falan hep kuyruğun altı da yeşilleşmiş artık. Ayakları falan dışarıda kalmış. Üç gün boyunca. Bir deri bir kemik. Çok hafiflemiş. Böyle tüylerinden dolayı kabarık göründüğüne bakmayın. Çok hafif durumda. Zaten bu şekilde kalmasa gelmesinin imkanı yok. Çünkü dediğim gibi çok dolu bir kuş. İşte bunu adapte edebilirsek veya yıldızı, tabi bunların ikisi de yıldız potansiyelinde kuşlar. Yani normal oyundan bahsetmiyorum, normal bir kuş oyunundan bahsetmiyorum. Eğer adapte edebilirsek, oynatabilirsek çok yüksek potansiyellerde kuşlardan birini elde etmiş olacağız. Yani gerçekten çok keyifli, yani kuşlardan birini elde etmiş olacağız. Bakalım işte biz bütün amacımız bu. Anlatabiliyor muyum? Bazı şeyleri e, umarım anlatabiliyorumdur yani. Bütün amacımız bu. Amacımız kuş oynatmak falan değil. E, adamlar alıyorlar şimdi kuşları falan filan. Yani hemen istiyorlar ki oynasın veya oynamadı mı hemen kötü. Öyle değil yani. Bakın kardeşi işte daha taklayı çevirmedi. Yani değerli mi? Değerli. Benim için değerli ama başkasında olsa taklasız diye gönderir belki. Vaziyetler böyle işte arkadaşlar. Kuşçuluk sabır işi. Her kuşu biliyor olmanız gerekiyor. Her kuşun özelliğini, sökülüm tarzını, sabrını biliyor olmanız lazım. Bazısı yavrusunun yavruluğunda kötü oynar. Bazısı ekeliğinde çok daha iyi oynamaya başlar. Bazısı tam tersini yapar. Bazısı kendisi oynamaz, yavrusu harika oynar. Bazısı zor sökülür ama harika oynar. Bazısı kolay sökülür ama kötü oynar. İşte bunlar için kuşçu olmanız lazım. Kuşa sabretmeniz lazım. Kuşun her an değişir. Yani bir ay sonra değişir, bir, iki ay sonra değişir, üç hafta sonra değişir, bir hafta sonra değişir, bir gün sonra değişir. Kuşçuluk sabır işidir. Yani bu işi severek yapıyor olmanız lazım. Böyle affedersin e, tabakhaneye şey yetiştirir gibi olmaz yani bu iş. Çok acele ediyorsunuz. Hırsla hareket ediyorsunuz. Amacınız kuş olsun ya. Kuşları sevin, uçurun, keyfini çıkarın. Eğlenceli bir şekilde acaba ben bu sene yıldız çıkarabilir miyim? Acaba bunların içerisinden yıldız çıkabilir mi? Ha sevmediğiniz, tutmadığınız kuşu gönderin. Ama böyle dandik kuşlara, sıradan kuşlara böyle yani efsane gözüyle bakıp hayatınızı da zindan etmeyin, emeğinizi de boşa harcamayın derim. Çünkü dediğim gibi bu gerçekten emek isteyen bir çalışma.
Ya, kümesi görüyorsunuz. Bunlar kaçıncı? Beşinci, altıncı jenerasyon. Bunlar da damızlık olacaklar önümüzdeki sene. Şu anda üretimhanede olan yavru e, damızlıklar belki sahiplendireceğim. Anlatabiliyor muyum? Hani bu iş böyle. Niye? Kuşlarıma güveniyorum. Kim yapabilir bunu? Kimse. Adam elli yıl önce bir tane kuş bulmuş. Şansa bir tane. Onu kapatmış, sürekli yavru alıyor. Aman soyu kaybetmeyin falan hesabı. Öğreneceğiniz, öğreteceğimiz çok şey var. Artık kim alır, kim verir size kalmış. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ana sayfamda arkadaşlar YouTube katıl butonunu görüyorsunuz. Buradan aktif hale getirebilirsiniz. Bazı telefonlarda bu sistemsel olarak gözükmüyormuş. Ve bu sorunu yaşayan arkadaşlarımız da normal bilgisayardan kanalı bulup aktif hale getirebilirler.